Kızım şimdi ben senin önüne bir şeyler koyacağım. Küçük küçük çikolatalar. Ama sakın ben gelene kadar yeme, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben birazdan geleceğim. Bekle.
Tamam. Yemedim anne. Böyle kaldım ben.
Tamam geliyorum, bekle. Yedin mi?
Hayır.
Hiç yemedin mi?
Hı.
Aferin çak.
Anne.
Bakalım, bakalım yedin mi?
Anne gidiyor.
Yedin mi?
Kokla. Anne gidiyor.